Selam arkadaşlar. Biz birkaç gündür tatildeyiz fakat size bir türlü vlog açamadım. Hep bir şeyler oldu. Bugün sanırım üçüncü günümüz falan. Olsun, yarısından <laughs> başlıyoruz ama başlayalım yine bir yerlerden. Şimdi bir tekne turu yapacağız. Onu bekliyoruz.
Anne
Heh, konuş bakalım.
Yemi.
Gemiye mi bineceğiz biz?
This is
Görüşürüz. Sizi de bizimle birlikte götüreceğiz. Tekne turumuz birazdan başlıyor. Tekneyle bir yere geldik. Şimdi biraz burayı size gezdireyim. Şöyle başlayalım. Şurada bir su var. Böyle burası da göl. Bu su gözlere iyi geliyormuş ama çok pis ve gerçekten çok kötü kokuyor.
We are you to I. Ne? Düştü.
Bu tekneler. <clears throat>
Seni seviyorum.
Çamur banyosu falan yapılıyor arkadaşlar burada. Çamur banyosu falan yapılıyormuş burada ama biz hazırlıklı gelmedik. Tam bilmiyorduk içeriğini. O yüzden e, giremedik. Girerdik yani. Bence eğlenceli olurdu diye düşünüyorum. Bakalım şimdi sizi oraya götüreceğim. Şöyle gidiyoruz birlikte. Elimde bir şeyler var.
Seni seviyorum.
İşte burası çamur banyosu. Burada çamur banyosu yapılıyor. Böyle havuz gibi bir çamur. Havuz gibi normal girip yüzüyorlar yani içinde, öyle söyleyeyim. Değişik. İnsanlar çok korkunç görünüyor ama. Arkadaşlar ikinci güne geçtik. Ee, farklı bir yere geldik. Biraz bulunduğumuz bölgeye uzaksa ama burası bir koy. Ve denizi inanılmaz güzel. <laughs> Şöyle göstereceğim. Bakar mısınız?
Mia da burada yüzüyor. Gel bakalım anne. Gel aşkım.
Gel.
Şöyle göstereyim biraz size buraları. Şuna binmek istiyorum. Bir yandan da istemiyorum. <laughs> Pek cesaret edemiyorum açıkçası. Böyle karşıya kadar gidiyor. Aslında çok eğlencelidir eminim ki. Ama kararsızım şu an. <laughs> Bebeğim. Ne yapacaksın? Buradayım bir tane. Aşkım Aşı Koyu. Bu arada ismini de söyleyeyim. Belki gelenler olur aranızda. Ya da gelmek isteyenler olur.
Ya gelmeyi boş ver, kesin gelmeyi.
<laughs> Kesin gelin yani, aynen. Bayağı iyi çünkü denizi. Bakıyorum.
Emre bak. Emre ne yapıyorsun Emre? Oldu. Bir de sen dalarken niye kırılmıyorsun? Dalarken kırılmıyorsun yani.
Gel. Tamam gel tutayım. Gel yanıma. Bazı su kurbağaları sudan çıktı. Döküldü mü? Bir de buranın şöyle bir yeri var. Burayı daha sevdim. Şurada büfe tarzı bir yer var, işte yemek falan yiyebiliyorsunuz. Burası da böyle. Ben böyle yerleri daha çok severim. Daha rahat oluyor. Hemen böyle denizi de görüyorsunuz burada. Arkadaşlar şuranın manzarasına bakar mısınız? Evet bebeğim, gemi, elimi tut. Elimi bırakma. Bakar mısınız ya, mükemmel. Biz şu aşağıda gördüğünüz plaja gittik birkaç gün. Şurası. Bu bir tarafı, şurası göl. Burası da deniz. Bayağı güzel bir yer. Buraya gelin, kesinlikle görülmesi gereken bir yer. Fakat yolları çok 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 kötü. Arabayla çok zor geliyorsunuz, onu da söyleyeyim. Efendim bir tanem.
Tut elini. Tut elimi.
Ertesi güne geçtik arkadaşlar. Biz yine bu koya geldik. Çünkü gerçekten nefis yani, denize bakar mısınız? Havuzdan bir farkı yok. Muğla'ya gelirseniz kesinlikle buraya gelmelisiniz. Bu arada ücretlerden bahsettim mi bilmiyorum. Bahsetmediysem şimdi bir bahsedeyim kısaca. Giriş ücreti ödüyorsunuz e, araçla girdiğinizde kırk T L. Buraya geldiğinizde de şu arkada gördüğünüz şezlong ve iki tane şezlong ve e, şemsiyeye de yüz elli T L ödüyorsunuz iki kişi olunca. Fiyatları da bu şekilde ama mükemmel yani, denizi meğer. Gel yüz yüz aşkım. Hani gel.
Gelme gelme.
Gelme Mila. Mila o kadar mutlu ki İstanbul'a dönünce ne yapacak hiç bilmiyorum. <laughs> Ne oldu? Biraz etrafı göstereyim size. Hmm. Biz şimdi dönüş yolundayız. Instagram'dan şu yönde çok mesaj aldım. Buradan böyle hem toplu bir cevap gibi olsun hem de biraz detaylı değinmek istiyorum. Yolculukta işte hani çocuğun çocuğun tuvalet ihtiyacı nasıl oluyor diye soruluyor. Ee, belirli yerlerde evet tuvaletler oluyor, çocuk tuvaletleri de oluyor benzinliklerde ama ne kadar hijyeniktir size bırakıyorum bunu. Bunun için ben şundan yana taraftarım. Oralara çocuğumuzu sokmak yerine yanınızda bir tuvalet taşıyıp da yine oralara girip orada yaptırabilirsiniz veya çocuk bu her yerde tuvalete gelebiliyor. Biz genelde böyle yol kenarında falan da çok durduk. Yol kenarında bile durabiliyorsunuz çünkü tuvalet ihtiyacı sürekli gelebiliyor çocuğunuzun. Ee, ben iki ürün aldım bile dışarısı için. Ne anneciğim? Ha, seni de çekeyim, tamam.
Belki şu doğa. Herkese doğa.
Ve tabii ki Budimiz de her zaman yanımızda değil mi Mila?
Ama bebek.
Bebek çantanda.
Bebek kendisi.
Evet bebeğim.
Bebek nerede anneciğim?
Büyük bebek arabadaydı, yanındaydı.
Bir şoke. Ben bunu aldım.
Bu kadar yeterli mi?
Okay. Bir tane izliyorum. Happy birthday you.
Ben konuşabilir miyim? Şimdi tünele girdik.
Ay, gözükmüyorum be.
Evet, gözükmüyorsun. Kapatayım, çıkınca konuşalım, olur mu?
Anne bak gözüküyorum be.
<laughs> Sen gözüküyor musun?
You see you kids.
Bizde olan modeli göstereceğim şimdi size.
Şimdi ben de
Şu çanta gibi olan model bile kendisi de taşıyor. Tamam, bu seni buraya koyuyorum. Ve yanında taşımak istiyor. Genel olarak böyle kendisi çanta gibi taşıyabiliyor ve dışarıdan asla hani e, tuvalet olduğu belli olmuyor ki çoğu kişi de çanta zannediyor bunu. Sızdırma vesaire yapmıyor. Atıyorum işte yol kenarında e, tuvaletini yaptırdınız çocuğunuzun, kapağını kapatıyorsunuz. Bir dahaki durak yani lavaboya kadar o orada tutabiliyor kişi. Asla sızdırma ve koku dışarıya yapmıyor. E, temizliği de çok basit zaten. Minicik de olduğu için her yere taşınılıyor, taşınılıyor. Bu sadece tatilde değil, ben gittim her yerde yanımda götürüyorum. İşte parka giderken, A V M'ye giderken, atıyorum bir misafirliğe giderken hiçbir yere oturtturma taraftarı değilim Mila'yı. O yüzden kendi tuvaletini her yere taşıyoruz hijyen açısından da. Size de önerim mutlaka bir tane böyle alın ve her yere taşıyın onu. Bunun, bu biraz fiyatlı gelebilir ama şöyle söyleyeyim size, aylık bez parası kadar, yani bir aylık bez parası kadar. Hadi max ve bezden beze değsin, bir buçuk iki ay olsun. Ama çok uzun seneler kullanabileceğiniz bir ürün. Bayağı kaliteli. Yani bunu akıl edip yapandan <laughs> Allah razı olsun diyelim. Bir de bunun bir farklı modeli var. O da poşet takıp da kullanabileceğiniz bir model. Onu da çantada da taşıyabiliyorsunuz. Sonra klozete de koyabiliyorsunuz. O öyle aparat oluyor. Onu da ekleyeceğim size. Bunu ve e, bunun işte farklı farklı desenleri var. Erkekler için olanlar, işte kızlar için olanları falan böyle farklı desenleri var. Onları da eklerim, bir bakarsınız. Ama biz bundan, ben bundan çok memnun kaldım. Çünkü diğerini de aldım. Kullanamadık biz onu ve sonra bunu almaya karar verdim. Ama bundan gerçekten çok çok memnun kaldım. Böyle buradan detaylı bir şekilde bahsetmek istedim. Şimdi Mila onu tek çekmemi istiyor tekrardan. <laughs> Mila'ya çeviriyoruz kameramızı. Çekiyorum bir tane.
Cookie. Huh? You. <laughs> One, two,
Mila'ya gösterirken aklıma gelmişken bir şey daha eklemek istiyorum. Yolculukta nasıl oyalanıyor gibi. E, otokoltuğundan hiç almıyoruz. Böyle çok çok kriz anları olursa ben arkaya geçiyorum. Otokoltuğundan kucağıma alıyorum. Onun dışında almıyoruz. Bir şeyler yiyor, bir şeyler içiyor. Sonra işte böyle budisiyle falan oynuyor. Yanında bir bebek daha var. Sevdiği oyuncakları alıyorum yanına. Yol boyunca oynuyor, uyuyor. Sonra bir de kitap falan bakıyor. Kitap okuyor. O şekilde yolculuğu tamamlıyoruz. Zaten olabildiğince çok çok duruyoruz.
I
Sen nereye gidiyorsun? Evimize gidiyorsun.
Hayır yani doyuma dedi. Ben doyum istiyorum.
Evet, haklısın. <laughs> Yanlış söyledim. İlk önce biz e, duracağımız yerde bile dondurma alacağız. Çünkü bile dondurma istiyor.
Yok.
Sonra, sonra evimize gideceğiz, değil mi? Sen tatili beğendin mi? Güzel miydi?
Ben değil.
Beğendin. Bol bol yüzdün değil mi?
Ne?
Bol bol yüzdün mü?
Ne?
Yüzdün mü sen denizde?
Yani hangi denizde?
Mavi renk.
Mavi, mavi, mavi,
Bu arada yine aklıma bir şey gelmişken ekleyeyim. Siz izlediniz oraları ama Mila'nın kolluklarını da bırakırım aşağıya sizin için. Onlar da oldukça güzel. Geçen yıl kullanamamıştık onları, istememiştim ama bu sene çok rahat kullandık. Yukarıda tutma kuvveti falan çok güzel. Hatta böyle döne döne yüzdü yani. Bayağı yüzdü. Bayağı rahattı. Biz hiç müdahale etmedik. Hep kendi zaten beni bırakın ben tek yüzeceğim falan dedi. Hep kendi başına yüzdü. Gayet başarılı o da. Hatta böyle e, şişirdiğiniz yer açıldığında inmiyor direkt. Elinizle bastırıyorsunuz, o şekilde indiriyorsunuz inerken de.
Yay, okay.
Yani denizde herhangi bir açıldığında falan da sıkıntı olmuyor.
Arkadaşlar. Tschüss. Bye bye. Bye bye. Bak bye bye bye.
Evet, Budi bay bay dedi.
Bye bye. Uy. Bak bak. Bak arkadaş. Uy uy uy. Bu ne ya? Uy.
Ne yapıyor bu Budi?
İ i ı ı ne? Bye bye. Bye bye.
Mila'nın isteği yerine getirildi. Dondurmasını yemek için durduk şimdi. Ama dondurma almak için durduk şimdi. Bir mola verdik. Ve Mila da dondurmasını yiyor. Arkadaşlar şimdi bir benzinlikte mola verdik. Umarım sesim geliyordur. Biraz yüksek sesle konuşacağım çünkü şarkı çok yüksek sesle. Ee, şöyle alt değiştirme yeri oluyor. Tuvalette bir de minik bir tuvalet ve böyle ellerini yıkaması için bir yer oluyor ama ben bunları kullanmıyorum. Neden? <laughs> Çünkü hijyenik bulmuyorum. Bakın şöyle göstereceğim size de yakından. Ee, tuvalet kağıdı da bitmiş bu arada. Ben Mila'nınkini bu arada açılmış halini de göstereyim bu şekilde. Böyle koyuyoruz. Mila tuvaletini kendi tuvaletine yapıyor. Sonra ellerini orada yıkıyor. <laughs> Tam boyuna göre çok bu arada güzel tasarlanmış, güzel düşünülmüş bu. Hemen hemen her e, benzinlikte var sanırım. Bu da böyle e, bunu kapattığınızda bakın tık ediyor ya. Hiçbir şekilde şey olmuyor. Dışarıya sızdırma vesaire yapmıyor. Zaten böyle tuvaletlerde şey yapıyorum, hani temizliyorum, öyle götürüyorum. Eve gidince de bir güzel her yerini temizliyorum.
Anneciğim çok mutluyum. Ya dizisi. Anne bak anneciğim.
Efendim bebeğim.
Bak annesi yere gitmiş.
Nereye gitmiş?
Nerede annesi?
Nereye gitmiş bir tane?
Annesi yere gitmiş.
Nereye gitmiş? Parka mı götürmüş onu? Okula gitmiş çocuk. Burası da Shell'in tuvaleti. Burası daha temiz. Yani Shell'inkiler zaten daha iyi oluyor. Onu da söylemiş olayım. Daha temiz oluyor. Şöyle yeşil renkte. Musluğu falan da. Biz yine tabii ki tuvaletimizi aldık yanımıza. Böyle alt değiştirme yeri de var burada. Böyle minicik. Evet, yıka bakalım ellerini. Evimizdeyiz. Gerçekten insanın evi gibisi yok. Tatilde olsa, güzel de olsa bir süreden sonra evinizi arıyorsunuz. Videoyu da burada kapatayım artık. En kısa zamanda editleyip sizlere atmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.